Bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu da önemli. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir bütünün parçasıyız bizler arkadaşlar. Bizler bir bütünün parçasıyız. İstanbul'da bir buçukluk da olsa bir nüfusuyla beraber İstanbul'un bir parçasıyız. İstanbul'un doğu yakası diyoruz. İstanbul Tuzla'dan başlar diyoruz. İstanbul'un doğu yakası Tuzla olarak Anadolu'nun İstanbul'a ilk karşılaştığı sahneyiz. Bu sahnede maalesef şehrin en büyük kamu kaynağını temsil eden kurumu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni göremiyoruz. iki bin on dokuzdan bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Tuzla'ya çaktığı bir çiviyi bulmak ödül verilecek nadir bir durum haline dönüştü. Çok anormal bir durumla karşı karşıyayız. Tuzla İ B B ilişkisinde durum maalesef bu. Bir meclis üyesi olarak okula asfalt döküldü denilerek büyükşehirin hizmeti diye bahsedildiğini görmek hakikaten trajik komik bir durum. Güler misin ağlar mısın ama bu, bu mecliste bunlara da şahit olduk. Diğer ilçelere bakayım dedim. Yani ne oluyor durum? Diğer ilçelerdeki arkadaşlarla konuştum. Görüştüm ve görüştüğümde şu sonuca vardım. Onlarda da benzer bir durum yaşanıyor. Maalesef tık yok. Kimse kusura bakmasın, söylemek zorundayım. Metropol olarak teslim alınan bir İstanbul'u İ B B hizmetleri noktasında metropolden megaköy'e dönüştüren bir yönetimle karşı karşıyayız. Üzgünüm. Afişlere yansıyan janjanlı sözlerin hiçbir anlamı yok. Kötü gidiş ve durumu yaşıyoruz ve hep birlikte de görüyoruz. Daha önceki meclis toplantılarında ifade etmiştim. İstanbul'daki diktikleri reklam panolarının, alanlarının yüz ölçümünün İstanbul'a yaptıkları yolların yüz ölçümünden büyük olduğunu söylemiştim altını çizerek. Tekrar ediyorum. Öyle olmadığını iddia ediliyorsa çıksın rakamlarla birisi bana söylesin. İstanbul'u kirleten panolarla bu iş yürümüyor, yürümez ve yürümeyecek. Reklam panolarında ve sosyal mecralarda aslında ne oluyor diye bakınca patolojik bir durumla karşı karşıya olduğumuzu da görüyorum. İ B B Başkanı'nın bazı söylemlerini bu vesileyle sizinle paylaşmak istiyorum. Dedik çalışanımızın hesabına yirmi altı bin T L ödedik denildi ki bunu biz de yaptık. Ama bunu kendi bütçelerinden değil, bankadaki paranın kullanılmasından banka bu konuda yapmış olduğu bir ödeme. Tavşantepe Sabiha Gökçen metro hattının finansmanını İ B B yaptı. Oysa Tavşantepe Sabiha Gökçen nasıl olduğunu ve bakanlık tarafından finansmanın yapıldığını ve iki bin on sekizde beraber gelen bir süreçte olduğunu da hep beraber gördük. Kamil Abdüş Gölü'nün rekreasyon çalışmalarını tamamladık dendi ki şu anda hala yüzde seksen seksen beşi maalesef bekliyor. Tabii hiçbir şey yapmadıklarını söylemek çok da doğru olmaz.
Engelliler Merkezi'ni ki açılışında bulunduğum Engelliler Merkezi'ni boyayıp tekrar açtılar. Seçimde ve sonrasında İstanbul'un en önemli meselesi trafik dedi, dediler. Trafik hala araştırmalarda İstanbul'un en önemli bir sorunu. Pekala araştırmalar çıkmasına rağmen bu seçim alanlarında bağıra bağıra söyleyecek ve seçileceksiniz böyle bir sorunun olduğunu. Sonunda İstanbul'un Anadolu yakasının trafiğini rahatlatmak için düşünülen Tuzla Hal projesini iptale götüreceksiniz. Ataşehir'de her gün beş altı bin aracın, kamyonun sabah akşam ciddi trafik oluşturduğu sebze ve meyve halinin oradan çıkararak İstanbul trafiğini rahatlatma projesinin Tuzla'da başlayan inşaatını durduracaksınız, iptal edeceksiniz. Hangi nesnel düşünce? İstanbul trafiğine yönelik en önemli projelerden biri olan bir projeyi iptal eder. Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi Ataşehir halkı başta olmak üzere Anadolu yakası ve tüm İstanbullulara soruyorum. Bu kadar önemli ağır taşıtların şehir içerisine girmesi ve oralardan çıkmasıyla, oradan dağıtımın yapılmasıyla oluşan trafik yükünü kaldıracak olan hal projesi Tuzla için mi, İstanbul için mi? Ama sözde on altı milyon İstanbullu için diye başlanıyor. Laf ve tabelalarda ve sosyal medyada kalıyor maalesef. İstanbul trafiği için ne yaptınız dediğinde yanan, yolda kalan İ E T T otobüslerinden başka neyiniz var Allah aşkına, başka da bir şey de görmedik. Öğrencilere ücretsiz ulaşım denildi. Meclisin öğrenciler için aldığı ulaşım indirimini kararıyla, başkanın kararıyla veto edildi. Yine başkan şöyle bir şey söyledi. Dedi ki hükümet gelirlerimizi kısıyor. İ B B bütçesinde iki bin bir için öngörülen merkezi bütçenin yirmi milyar iken yirmi beş milyar olarak gerçekleştiğini de görüyoruz. Herkesin konuşma hakkı var. Herkes konuşacak dedi. Ama neon lambalarla İstanbul senin denildi. Mecliste seçilmişleri bile ki benim bulunduğum mecliste konuşturmam denildi. Bırakın bizi, kendi seçmeni bir konuda eleştirince de hepsi vız gelir, hepsi için tırıs gider diye de bir tersledi. Aslında Tuzla'ya yatay deniz ulaşımı vaat etti. Otobüsten söyledi. Seçim meydanında bal gibi yaparız dedi. Yeni deniz hatları ilan ederken bütün ısrarlarımıza rağmen bundan vazgeçti. Tuzla hattını hiç konuşmadılar bile. Kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız denildi. Dendi mi? Dendi. Video kayıtlarında da var. Sonra maalesef garibanın ekmeğinin emeği üzerinde de horon tepildi. Binlerce insanı işinden edildi ve on üç kişiden fazla işinden edildiği gibi on binlerce kişi de yeniden işe alındı. Liyakat denildi, ısraf denildi, bilim denildi, bilimsel yönetim denildi. Ne liyakat arandı, ne tasarruf yapıldı, ne bilimden ne de nesnel akıldan hiçbir şeyden eser olmayan icraatlar ortaya konuldu. Her dediğinden ya çark ettiler ya da inkar ettiler. Bir belediye başkanı ve tıp doktoruyum.
Aslında bütün bunları böyle bir bütün olarak ele alıp baktığımızda başkanın yapmadığı, yaptığı halde yaptığını sandığı, başkalarının yaptıklarını kendisi yapmış gibi sanıp gösterdiği, sosyal medyadaki algı yönetimine kendisi de kapılıp her şeyi yapmış, çözmüş gibi kabul ettiğini görünce Sayın İmamoğlu'nun mitomaniden muzdarip olduğunu düşünüyorum. Eğer öyleyse bu çok vahim, vahim ama değilse bu çok daha da vahim. Çünkü bu durumda on altı milyon İstanbulluya için çalışıyorum diyen bir başkan aslında on altı milyon İstanbulluyu maalesef yanıltıyor demektir. Üzgünüm ama tablo bu. İtirazlarınız varsa bunları da dinleyebilirim. Tuzla'ya hizmet için, İstanbul'a hizmet için bunu da aşacağız, bunları da aşacağız, birlikte aşacağız. Bu günler geçecek ve Allah'ın izniyle İstanbul hak ettiği büyükşehir hizmetlerini yeniden buluşacak. O güne kadar biraz daha fazla çalışacağız, biraz daha fazla gayret edeceğiz. Hep birlikte bunlara rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yeniden dünyada yarışan ve Dünya Belediyeler Birliği'nde başkanlık olan ve dünyada sayılı megapoller, şehirlerin yarışında birinci sıraya oturan yine megapol haline, mega köy dönüştürülen mega köyden megapol haline hep birlikte getireceğiz.